Merhaba değerli arkadaşlar. 2022 TYT sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz ekonomik faaliyetlerle ilgili olacak. Şu ana kadar bir soru çıktı arkadaşlar. Tekrar beklediğimiz bir soru tipi aslında. Bu soru ile ilgili bilmemiz gerekenler var. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bizim 5 tip ekonomik faaliyet türümüz var. Bunların hangi gruba girdiğini bilmek önemli. Sorumuz şöyle. Bir araştırmacı için yapılan ankete katılanlar yaptıkları iş hakkında şu bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre hangi katılımcının ikinci ekonomik faaliyet grubunda yer alan bir işte çalıştığı söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman birinci katılımcı bir lisede öğretmen olarak görev yapıyor. Arkadaşlar, öğretmen olarak görev yaptığı hizmet sektörüdür. Yani üçüncül ekonomik faaliyettir. İkinci katılımcı kendi arazinde seracılık yapıyorum. Arkadaşlar, seracılık sevgili gençler çiftçi grubuna girer. Yani değerli arkadaşlar birinci ekonomik faaliyet olur biliyorsunuz. Birinci ekonomik faaliyette kimler vardı? Madencilik, çiftçilik arkadaşlar, balıkçılık, ormancılık gibi faaliyetler vardı. Üçüncü arkadaşlar baktığımız zaman üçüncü kişi uluslararası bir yazılım şirketinde çalışmıyor. Yazılım şirketi arkadaşlar nedir? Dördüncü ekonomik faaliyettir. Yazılım, grafiker arkadaşlar, reklam, bunlar hepsi ne oluyordu? Dördüncü ekonomik faaliyete giriyor. Dördüncü katılımcı bir otobüs firmasında arkadaşlar şoförüm demiş. Şoför olması arkadaşlar nedir? Hizmet ediyor. Yani üçüncü ekonomik faaliyet oluyor. Beşinci katılımcı bir tekstil fabrikasında işçiyim demiş arkadaşlar. Fabrikada işçiymiş. Fabrikada işçi olmak ikinci ekonomik faaliyettir. Dolayısıyla cevabımız 5 numara olacaktı arkadaşlar. E şıkkı olacaktı. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.